Nedim Şener, Yeni Paradigma, İsrail malı P K K destekçileri Siyonizmin uşağıdır. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısının ardından Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ın bebek katil terörist P K K elebaşı A. Öcalan'la yirmi sekiz Aralık'taki görüşmesi sonrası yapılan açıklamadaki Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun ciddiyetiyle doğru orantılı bir çalışmayı başarıya ulaştırmak için muhalefetin de katkı ve önerileri değerlidir cümlelerin üzerinde durmak gerekiyor. Dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan sorun, Öcalan ve kurduğu terör örgütü tarafından zaten kangren hale getirilmişti. Sırtını Rusya'ya, Suriye yönetimine, İran'a, Fransa ve Almanya gibi bazı Avrupa ülkelerine dayayarak onların desteğiyle terör sorunu kangrene dönüştü. bin dokuz yüz doksan dokuzda yakalanmasından sonra da devreye A B D girdi. Şimdilerde ise soykırımcı Siyonist İsrail P K K, K C K, P Y D, Y P G kontrolünü almak için kolları sıvadı. Ehliyeti var mı? Bu nedenle terörist Öcalan adına P K K Demler tarafından yapılan yazılı açıklamada Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim sözlerinin ise hiçbir karşılığı kalmadı. Terör örgütünün sadece açıklamalarıyla değil, geçen hafta yaptıkları girişimlere bakılınca Öcalan'ın paradigma dediği şeyin değiştiği, kurduğu P K K terör örgütünün kendisini yine dinlemeyeceği ortada. Yani kararlılığa sahip olsa da ehliyeti bulunmadığı çok açık. P K K terör örgütü Öcalan'ın talimatlarını dinlemeyecek boyutta dışarıdan müdahalelerle kangrenleşmiş bir soruna bürünürken, terörist Öcalan da P K K DEM tabanında sahiplenilmesine rağmen yirmi beş yıldır P K K terör örgütünün dağdaki yönetim kadrosu açısındansa sadece sembolik bir isim haline dönüştü. Durumun anlaşılması için herkes kendisine şu soruyu sorsun. Öcalan silah bırakın, örgütü tasfiye edin açıklaması yapsa terör örgütünün buna uyacağını düşünen kaç kişi var? Vereceğiniz cevap, kanla beslenen ve büyüyen emperyalist A B D ve İsrail'in maşası olmuş P K K terör örgütü sorununun Öcalan'ın ifadelerine yansıyanın çok daha üzerine kangrenleşmiş durumunu gösterecektir. Siyonist İsrail el attı. Rusya'dan ve A B D'den beklediği büyüklükte desteği göremeyen P K K terör örgütünün Suriye kolu P K K P Y D Y P G artık soykırımcı Siyonist İsrail'in kontrolüne girmeye başladı. Terörist P K K ile Siyonist İsrail arasındaki işbirliğinin temellerini on Kasım günü Dışişleri Bakanlığı görevini devralan soykırımcı İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, P K K P Y D'lilere yönelik şu sözleriyle atmıştı. Kürtler büyük bir millettir. Siyasi bağımsızlığa sahip olmayan milletlerden biridir. Onlar bizim doğal müttefiğimizdir. Bölgedeki azınlıkların birleşmesi gerekiyor. Kürtler, İran ve Türkiye'nin zulmünün kurbanıdır. İsrail'in onlarla iletişim kurması ve ilişkilerini güçlendirmesi gerekiyor. Bunun hem siyasi hem de güvenlik yönleri var. P K K'ya destek açıklaması. Saar'ın açıklamaları gerek soykırımcı İsrail medyası gerek terörist P K K P Y D Y P G'ye yakın medyada destek gördü. Bu arada yirmi iki Kasım'da muhaliflerin Halep'e yönelik başlattığı ve on üç günde Şam'ın ele geçirilmesi ve Esad yönetiminin devrilmesiyle gelişen süreçte P K K P Y D yeni müttefik arayışına girdi.
İsrail basınından Jerusalem Post, dokuz Aralık günü P K K Y P G'nin İsrail'den yardım talebinde bulunduğunu yazdı. Terör örgütü, İsrail'in A B D yönetimi üzerindeki gücünü kullanmasını istiyordu. Aynı gün uluslararası basını toplayan İsrail Dışişleri Bakanı Saar, dün Menbiç'te gördüğümüz gibi Kürtlere yönelik saldırılar durdurulmalı. Bunu A B D yönetimindeki dostlarımızla ve diğer ülkelerle görüşüyoruz. Suriyeli isyancıları Kürtlere saldırmaları konusunda uyarıyoruz. Suriye'de Kürtlere saldırı olması halinde İsrail, Kürtleri savunmak için müdahale edebilir dedi. Ardından A B D devreye girdi ve desteklerini açıkladı. Basına yansıyan haberlere göre P K K P Y D kurucularından Salih Müslim ise bir röportajda İsrail yetkililerinin Suriye'de P K K P Y D'lilere yönelik destek ifade eden son açıklamalarını memnuniyetle karşılarken şunları söyledi. Hiç şüphesiz haklarımızı savunan her güç memnuniyetle karşılanır. İsrail'in pozisyonunu uluslararası politikayı, özellikle Avrupa'nın yaklaşımı etkileyebilir. Bu konuda hareket etme kapasitelerinin daha belirgin hale gelmesini umuyorum. Sözlü desteğin ötesinde pratik önlemler bekliyoruz. Teröristlerle diplomasi. Geçen hafta ise P K K P Y D'li İlham Ahmet'le İsrail Dışişleri Bakanı Saar arasında bir telefon görüşmesi gerçekleştiği basına yansıdı. İsrail'in gazetelerinden İsrail Hayom, İsrail yetkililere dayandırdığı haberinde Dışişleri Bakanı Gideon Saar'ın P K K P Y D terör örgütünün yabancı ülkelerle ilişkilerini yürüten yöneticilerinden İlham Ahmet arasında kapsamlı bir telefon görüşmesi gerçekleştirildiğini duyurdu. P K K P Y D terör örgütünün İsrail'le en üst düzeyde kurduğu ilişkinin kısa sürede işbirliğe dönüşeceği belli. Kader ve karar anı. P K K demli Tülay Hatimoğulları'nın dün yaptığı konuşmasındaki şu sözleri buna yönelik hazırlığın anlamını taşıyordu. Öcalan'ın heyetimize söylediği bir iki noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Suriye'deki gelişmeleri herkes yakinen takip etmelidir. Filistin'deki, Gazze'deki gelişmeleri herkes yakinen takip etmelidir. Bizler de bu sözlerin arkasındayız. Tarihsel bir kırılma anından geçmekteyiz. Bu tarihsel kırılma ya da pozitif bir şekilde kırılma gerçekleşecek barışı inşa edeceğiniz ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek ve her yer Gazze olacak. Bu gelişmeler yeni paradigma demektir. Yani P K K K C K, P Y D Y P G terör örgütü İsrail'in kontrolüne girip Siyonizmin maşası haline geliyor ve terör sorunu boyut değiştirerek kangrene dönüşüyor. Terör örgütüyle ilişkisi kesmeyen de ya da destekleyenler için Devlet Bahçeli'nin deyimiyle kader ve karar anı ya İsrail'in uşağı ya da onurlu yurttaş olacaklar.